Philips'in Evnia serisindeki 34 inçlik yeni oyuncu monitörü kavisli formu ve güçlü teknik özellikleriyle hem oyuncuların hem sinema severlerin hem de iş dünyasının profesyonellerinin dikkatini çeken bir ürün olmuş. Monitör UltraWide QHD çözünürlük sunuyor ve 1500R kavis oranı sayesinde 178 derecelik çevreleyici bir görüntü deneyimi sağlıyor. Ekran 180 Hz yenileme hızına sahip. Bu da özellikle hızlı tempolu oyunlarda daha akıcı ve net görüntüler demek. Tepki süresi ise gerçekten etkileyici. 0.5 milisaniyeye kadar düşebilen tepki süresi sayesinde hızlı aksiyon sahnelerinde hareket bulanıklığı minimuma iniyor. VA panel tipine sahip olan monitör 4000'e 1 kontrast oranı sunarken derin siyahlar ve canlı renkler üretebiliyor. Ayrıca HDR10 desteği sayesinde parlaklık ve karanlık detaylar daha dengeli görünüyor. Öte yandan monitörde 2 HDMI 2.0, 1 DisplayPort 1.4 ve kulaklık çıkışı da bulunuyor. Philips göz sağlığını korumayı da unutmamış. Low Blue Mode ve Flicker Free gibi teknolojiler kullanıcının gözünü ve sarkadiyen ritmini koruyor. Cihazın fiyatı ise 12.000 lira seviyesinde.